Merhabalar, bugünkü tespitimiz Kemer Country Kütük Evleri. Kemer Country Kütük Evlerinde su izolasyon sorunları nedeniyle parkelerde, duvarlarda ve tüm odalarda kabarmalar meydana gelmiş. Ve aşırı küf kokusu, nem kokusu artık yaşanmaz hale gelmiş. Görüldüğü gibi duvarlar ve zeminler her yer kaldırılmış, duvarlardaki boyalar kabarmış. Biz de tespite geldiğimiz zaman suyun, nemin nereden geldiğini kontrol ediyoruz ve termal kamerayla bakıyoruz. Şu anda suyun geldiği noktalar termal kamerada mavi olarak görülüyor. İç noktalara doğru su daha çok sirayet etmiş ve duvarlarda kabarmalar gözle görülür. Gözle görülmeyeni de termal kamerayla görmeye başladık. Yani burada binanın artık oturma nedeni veya da izolasyon zafiyetlerine kaynaklı hatalar ve sorunlar oluşmuş ve parke ve boyalarını kabartmış. KURUTEK olarak kurutma makinelerimizle 10 gün gibi bir zamanda binayı komple kurutacağız. Kuru bir şekilde teslim edip parke ve boya yapıp ve artık nemden, rutubetten kurtulmuş bir şekilde yaşayacaklar. KURUTEK.